Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Like atıp abone olmayı unutmayın. Şimdi sizlerle bir gün çiğ köfte yapıyoruz. Ben de kararsızdım çiğ köfte yapmadan ama yine niye yapmayayım dedim. Yorumlardan gördüm arkadaşlar. O yüzden şimdi başlayalım arkadaşlar. Yorumlara yazın. Başlayayım mı?
Evet, hadi başlayalım.
Tamam. Şimdi ilk önce
İlk olarak soğan ve sarımsağı leğenimize katalım.
Tamam. İlk önce Tamam, hepsini mi?
Evet.
Arkadaşlar dört tane soğan, bir tane sarımsağı doğradım arkadaşlar. Şimdi bunu topluyoruz. Şöyle. Tamam. Seda, şimdi ne koyayım?
Evet, şimdi salçasını katalım.
Arkadaşlar şimdi ben çiğ köfte ilk defa yapıyorum diye Seda bana söylüyor değil mi Seda?
Evet. iki kaşık biber salçası. Hepsini kat. Bir kaşık da domates salçası kattık arkadaşlar.
Sonra nasıl gelecek bu?
Şöyle katalım.
Oo.
Şu kenarlarını da kat. Hepsini kat bakalım.
Ay arkadaşlar.
Tamam, toplarsın.
Tamam, şöyle yapayım mı?
Tamam, hepsini kat bakalım.
Oldu.
Tamam, şimdi bunu karıştırmaya başla.
Nasıl, böyle mi?
Evet, elinle.
Böyle mi Seda? Devam mı?
Evet, çok güzel yapıyorsun.
Arkadaşlar şimdi sayfamı yoğurdum. Şimdi sıra pirincimizde.
Pirinç değil bu, bulgur.
Aynen. Nasıl şimdi bunu yapsam?
Dökelim şuraya doğru.
Hepsini mi?
Evet.
Güzel mi?
Evet. Arkadaşlar, önceden salça ve soğanı karıştırmazsanız soğanları ezilmez. O yüzden ağzımıza da girer.
Sen şunu alayım mı?
Tamamdır. Şurayı döktün mü? Tamam. Şimdi karıştırmaya başlıyoruz. Şimdi yavaş yavaş salçaları al ona.
Tamam.
Heh, aferin sana. Ve şimdi bulgurun rengini değiştirme zamanı.
Evet.
Değiştiriyoruz.
Kaç saat sıra?
Yarım saate biter. Bir de arkadaşlar bulguru önceden bir su bardağıyla ıslattık. Bu bizim püf noktamız.
Evet. Evet.
Hem tadı çok güzel, çiğ köfteden farksız, hem de yumuşacık oluyor.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar çiğ köftemi beğenirseniz yorumlara yazın, beğendim yazın, değil mi Seda?
Evet.
Beğenmedi, beğenmediyseniz beğenmedim yazın.
Evde çiğ köfte yoğurmakta zorlananlar önceden bulgurunu yani köfteliğini bir su bardağıyla ıslatırsa çok kolay bir şekilde yoğur.
Seda, bulguru niye? Arkadaşlar şimdi kırmızı oldu. Sizlerle birlikte hala yoğuruyoruz.
Evet, şimdi iki kaşık ketçapımızı döküyoruz.
Yoğurayım mı şimdi?
Eğer evinizde ketçap yoksa domates de katabilirsiniz.
Yoğurayım mı Seda?
Evet. Üstüne de bir tane limonumuzu,
Evet.
ekşi sevenler için.
Ben mesela arkadaşlar ekşi çok severim. Siz sever misiniz? Yorumlara yazın.
Evet, şimdi bunu güzelce ne yoğur.
Hı hı. Arkadaşlar şimdi yoğuruyorum.
Şimdi isotumuz var.
Şimdi hepsi üstüne mi?
Birazcık dök üstüne. Isot, yağ ve su.
Evet.
Bunu da döküp tekrardan yoğurmaya başla.
Gelin bakalım sizi gidiyor. Değil mi Seda? Gelsinler yanıma. Onlar da isota.
Canı çekenler bizim eve gelip yiyebilirler değil mi?
Evet. Bakın arkadaşlar nasıl ama daha evet.
Daha olmadı. Daha çok yoğurman gerekiyor.
Aynen.
Hadi bakalım, hızlıca yoğurmaya başla.
Evet.
Tüm gücünü kullan.
Gücümü, o gücümü bir kere yaptım ya, kullanayım mı?
Kullan.
Herobrine.
Aferin sana ya. Çok güzel yapıyorsun. Şimdi kenarlarını da şöyle kenarlarına da dökelim.
Sonra güç.
Tamam.
Şimdi devam.
Yoğurmaya devam ediyoruz arkadaşlar.
Arkadaşlar on beş dakika Ay arkadaşlar çok söyleyemiyorum arkadaşlar, on beş dakika gibi şimdi yoruyorum arkadaşlar, şimdi başlayalım.
Evet arkadaşlar, Mehmet on beş dakikadır çiğ köfteyi yoğuruyor.
Evet yani arkadaşlar kusura bakmayın, söyleyecektim ama söyleyemedim nefeslikten.
Evet arkadaşlar, siz sıkılmayın diye şimdi on beş dakikayı kesmek zorunda kaldık.
Evet arkadaşlar.
Mehmet çok yoruldu.
Evet.
Ama çok güzel yaptı. Gerçekten yumuşattı yani.
Ark Seda peki.
Şimdi Mehmet yeşilliğini de katalım. Dur ben katayım.
Peki yumurtamızı nasıl katacağız Seda? Hani
En sonda yumurta katalım.
tamam.
Evet, onu da bir güzel karıştır.
Arkadaşlar baksanıza sanki oluyor gibi.
Oldu oldu, gerçekten çok yumuşadı. Bir kaşık da kimyon. Baharatlarımızı da katıyoruz arkadaşlar.
Evet.
Bir kaşık karabiber.
Evet.
Ve şimdi bunu tekrardan yoğurmaya devam etmemiz.
Kendi yaptığım arkadaşlar videonun sonunda kendi yaptığım çiğ köfteyi yiysen.
Evet. Hadi şimdi güzelce bir karıştır yine.
Seda söyle bir.
Yoğurmaya başla.
Tamam.
Gerçekten Mehmet Şef bugün çok yoruldu.
Evet. O günkü yemeklerde o kadar yorulmamıştım ama bu sokuyoruz arkadaşlar. Değil mi Seda?
Evet gerçekten. Ellerine sağlık.
Arkadaşlar şimdi yoruyorum. Benim Seda'yla videoyu kestik. O, o yüzden nefes nefese kaldım arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, beş dakikada Mehmet şimdi yeşillikleriyle beraber yoğurdu.
Evet.
Ben de o arada yumurta yapıp geldim.
Hı hı.
Ve
O yüzden videoyu kestik.
yumurtayı da üstüne döküyoruz. Bunu denemelisiniz arkadaşlar. Çünkü çiğ köfte yumurtalı gayet çok güzel oluyor. Kesinlikle tavsiye ediyoruz.
Arkadaşlar bunun üstünü katalım.
Şöyle soğuklardan da
Tamam.
elin yanmasın Mehmet, dikkat et.
Üstünü sonra kapatalım arkadaşlar.
Evet, çiğ köftemiz soğuk olduğu için şimdi elin yanmaz öyle.
Evet. Arkadaşlar bu arada limon kattık diye çok güzel oluyor.
Evet, ekşi sevenler limon katabilir.
Evet. Eski sevenler.
Nar ekşisi de katabilir arkadaşlar.
Evet.
Bizim evde yoktu diye nar ekşisi katmadık.
Evet.
Limon kattık.
Ama lim, limon ekşi sevenler sev, seviyorum yazsın. Mesela arkadaşlar ben eksi, ekşi çok severim. Dakika altında arkadaşlar şimdi limon var.
Limon değil o, yumurta.
Hmm.
Hadi bakalım. Şimdi güzelce bir yoğurmaya devam et. Son aşamaya geldik Mehmet.
Evet. Biraz elimin yanında. Arkadaşlar şimdi yaptım çiğ köftemi. Yorumlara yazın güzel oldu mu? Şimdi tadına bakma zamanı. İlk önce bir ben yapayım. Heh, hazır mısınız?
Evet, hadi bir tadına bak.
Şimdi de güzel, çok güzel.
Ben de bir tadına bakayım.
Elimi yıkayalım arkadaşlar, geliyorum.
Muhteşem olmuş. Mehmet çok güzel olmuş.
Mesela. Mesela.
Gerçekten denemelisiniz arkadaşlar. Tadı müthiş.
Bu aynen.
Denemeyen pişman olur.
Evet.
Hadi biz şimdi gidelim de yemeğe başlayalım.
İsteyen, şimdi şunu diyeyim. İsteyen bizim eve gelip hemen iki dakikada gelsin.
Evet, onlar için yoğururuz.
Zaten evet. Bay bay.
Evet.
Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bay bay.